Ee,
Biz de mesela ele geçirirsek biz de Amerika'ya mı yollayacağız elli birinci bölgeye? Kendimiz bununla ilgili bir...
zaten birkaç vaka öyle bir şey oldu.
Yani Türkiye'de U F O ele geçirildi ve elli birinci bölgeye devlet yoluyla iletildi diyorsunuz.
Aynen. Aynen. Bakın, bunu ilk defa söylüyorum.
Bir dakika, çok önemli bir şey bu şimdi. Evet.
Şimdi ilk defa. Şimdi bu olayın üzerindeyiz. Bu olayın olmasını biz biz bu yaz aynen şu an tabii bakın Ege bölgesinde bir kasaba, şu an ismini söylemeyeceğim.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti U F O ele geçirdi ve elli birinci bölgeye teslim etti, yolladı.
Bundan altı yedi sene evvel olan bir olayı anlatıyorum. Bize çok yeni geldi bu olay. Ve tanıklarla direkt konuştuk. Bir kasaba değil aslında, yani kasabanın köyünde olan elli altmış haneli bir köy, en dış hanesinde, en yakın hanede altı yedi yüz metre. altı yedi sene evvel direkt tanıklarla konuştuk. Çok korkuyorlar. Kendilerini e, bunu is, ismini paylaşamayacağım. Hadise e, üç kişiler evde, halası, eşi ve kendisi akşam oturuyorlar. Köpekler avlamaya başlıyor. Bir ses duyuyorlar. Bir şey infilak etti gibi. Hemen dışarıya çıkıyorlar. Tüfeğini alıyor adamcağız. elli altmış metre evinden uzaklaşıyor. Fenerle birlikte. E, ayağından sıvılar akan ama ne olduğunu bile göremiyor. Bir varlık ayakta duruyor. Geri geri gitmeye başlıyor. Bizim arkadaşı görünce tüfekle tutuyor, ona doğrultuyor. Aşağı yukarı aramızda diyor ki on on beş metre var. Geri geri gidiyor varlık ve duruyor. Ama e, acı çekiyor.
Nasıl bir sıvı ve neye benziyor varlık?
Göremiyor, karanlık gece, varlığın da tam silüetini yani suratını göremiyor.
Ama insan gibi mi?
İnsan formunda değil, bir altmış boylarında. E, o anda halası diyor ki telefon aç jandarmaya diyor. Bakın burası çok önemli. Jandarmaya haber veriyorlar. Olayı anlatıp buraya bir cisim düştü, bir varlık var. yirmi dakika sonra bakın, yirmi dakika sonra jandarma değil, çok özel kıyafetlerle, steril kasklar, masklar ellerinde. Yani bu iş için özel yetişmiş bir birim geliyor. yirmi dakika içinde Ege'nin bir köyüne büyük ihtimal hava sahasına girerken nesne gözlemlendi.
Ege'nin bir köyüne takip edin.
yirmi dakikada gelmesi çok enteresan. Gelen jandarma değil.
Evet.
Gene hiçbir birim yok.
Jandar, gelenin jandarma olmaması da çok enteresan.
iki üç jip gibi araçlarla geliyorlar. Direkt or, e, korteje alıyorlar. Onları kenara alıp varlığı, adam diyor ki varlığı aldılar, araba, arkaya oturttular bir arabanın ortada camdan giderken bana bir bakışı vardı diyor varlığın, kafasını çevirip gözlerini görüyor simsiyah.
O zaman insan formunda bir gözü falan var. Evet.
Benim diyor içimi okudu sanki, ben diyor o günden beri hala etkisi altındayım Aktan Bey diyor.
Ve e, ertesi gün yine gelmiş sivil ekipler o gözlerinin bakışının.
Neyin etkisi altında?
E, şimdi burada önemli nokta şu. Burada Türkiye semalarında da çok olaylar yaşanıyor. E, askeri üslerde de yaşanmış benzer vakalar var. Bununla ilgili kurulmuş bir birim var. Bu çok önemli. Bakın o bölgeye
Bu bilinen bir şey değil ama ben araştırmalarımda bulamadım bunu.
bulamazsın çünkü gizli. Biz ben de ilk defa böyle bir şey söylüyorum.
Evet.
Dolayısıyla e, çok önemli bir hadise bu. Yaşanmış tanıklı, üç tanıklı ama acayip korkuyorlar çünkü tehdit edilmişler. Bu olayı yaşamadınız, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Üç gün boyunca bölgede özel radyasyon ölçüm aletleri şunlar bunlarla gelip e, tetkikler, analizler yapılmış e, bir hadise. Bunu da ilk defa senin vasıtanla bu akşam paylaştım.
Çok teşekkür ediyorum ama çok da şaşırdım gerçekten.
Olaya tanık olan köylüler ilk önce büyük bir gürültü işittiklerini ve dışarı çıktıklarında bir altmış boylarında iri ve siyah gözlü bir varlığın kendilerine baktığını anlattılar. Etrafta bulunan köpekler yaratığın etrafını sarıyor fakat korkudan bir türlü yanına yaklaşamıyordu. Devletin bu iş için özel olarak hazırlanmış personelleri varsa bunlar neden insanlardan gizleniyor? Milli İstihbarat Teşkilatı'nın U F O masası var mı? Tüm bu soru işaretleri Türkiye'nin uzaylılar için bir takım çalışmalar gerçekleştirdiğini ispatlar nitelikte. Yine aynı bölgede, yani İzmir'in Tire ilçesinde meydana gelen bir başka U F O olayında da gece bekçisi uzaylılar tarafından tehdit edildiğini iddia etti. Bekçinin iddialarına göre kendilerine yaklaştığını fark eden uzaylılar Türkçe anonsla bekçiyi uyardı. Bizden uzaklaş, yoksa zarar görürsün şeklinde bir takım tehditvari cümleler kurdular.
Acaba bu helikopter ne arıyor burada? Helikopter sandım ilk önce. İlk önce helikopter sandım.
Evet.
Bu dedim sessiz uçak ne arıyor burada? Lamba tuttum. Lamba tutunca bana yöneldi bunlar. Bunlar aynı yine işaretler uzaklaştı. Bu sefer tarlaya indiler. Tarlaya inince ben tabii kendim şey ettim. Sinyal verdim bunlara ben yine. Ve üstelik yani ne bırak ben indi bunlar üç beş dakika beş on dakika durdular. Ve yerde ne aldığını bilmiyorum. Yani lambaları nikelajlı gibi veya bir fosfor gibi bir şey yanıyor yani. Üç kişi indiler içinden. Üstler, üzerleri kamuflajlı. Yani hani böyle televizyona çıkıyor da altın renginde veya gümüş renginde bir beyaz elbise oluyor. Aynı o şekilde.
Par- parlak bir üzerlerinde elbise var.
Parlak, çok parlak. Çok parlak yani. Gündüz dahi gece dahi olsa parlıyor yani.
Evet.
Parlıyor. Ve üç kişi indiler içinde aynı insan sıfatında yüzlerini görmedim.
Hı hı.
Yüzlerini görmedim. Ve beş on dakika gezdiler, bindiler. Yine bana doğru yöneldi. Ben yine lamba tuttum. Ondan sonra bunlar çekti. Bayındır Dağı'nın istikametine gittiler. Ben yine arkadan lamba tuttum. Lamba tutunca bunlar geri geldi. Dedi bunlar Yani ses bulanık şekilde bizden oynama seni yok et dediler. Ben bu sesi korktum.
Şimdi e, yanlış anlamıyorsam e, uzay aracından bir anons yapıldı size.
Anons geldi. Ha. Anons geldi.
E, bu anons e, Türkçe olarak yapıldı sizin anlayabileceğiniz şekilde.
Türkçe olarak ama bulanık şekilde ben an, anladım yani. Yani bulanık şekilde, şekilde yani. Bunlar çektiler gitti. Aynı geldik geçmek gittiler yani geriye.
E, peki e, gittikten sonra indiği yere e, gelip bir inceleme imkanınız oldu mu?
Bakmadım. Bakmadım. İnceleme yapmadım. Yağmur yağıyordu. Yağmur yağıyordu.
Ha, hava yağışlıydı.
Hava yağıyordu. Rüzgarlıydı yani hava.
Anladım.
Rüzgarlıydı. Yağmur yağıyordu.
Anladım. Peki bununla ilgili e, herhangi bir yere e, jandarmaya ne bileyim e, bir yere başvurdunuz mu?
Hayır, hiçbir yere şey etmedim. Hiçbir yere başvurmadım. Hiçbir yere başvurmadım. Bir polis hocama samimi oldum. Bir ona başvurdum.
Hı hı.
O da size başvurunca tamam, olay bundan ibaret oluyor.
Hı hı.